Merhaba arkadaşlar, ben Abdülselam. Bugün karşınızda çok mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne söyleyeyim mi? Bugün FIFA iki bin yirmi üçün vardı ya bir tane böyle oyun, FIFA iki bin yirmi üç diye. Artık oyun yok. Artık ilk FIFA iki bin yirmi dört var. Ve şu anda FIFA iki bin yirmi dört oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bu oyun da çok güzel. Bayağı iyi olduğunu düşündü. Düşünüyorum ve gerçekten de öyledir zaten arkadaşlar. Bu bölümde Türkiye ile Dünya Kupası'nı almaya çalıştım. Ama arkadaşlar başlamadan önce like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar özellikle abone olun ki artık beş yüz abone ulaşacak, bayağı az kaldı. yirmi sekiz abone falan yaparsınız ya siz zaten. Paylaşın bir de. Herkes abone olsun, çok daha iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdiden başlayalım. Eğer like attıysanız, abone olursanız, zil tuşunu açtıysanız, eğer yapmadıysanız da lütfen yapın. Hadi başlayalım. Uluslar, uluslara, uluslararası kupa. Evet, bunu oynayacağız. Bu Dünya Kupası oluyor. iki bin yirmi iki, iki bin altı, iki bin on sekiz, iki bin on dört, iki bin iki, iki bin, iki bin on, bin dokuz yüz doksan sekiz. Tabii ki de iki bin yirmi iki olsun. Ha. Türkiye ile. Evet. Şu anda biz A grubundayız. A grubunda acaba ne yapabileceğiz? Evet, bu oyun da bölümlerle ol- olacak da. Ya hadi ya. Saniye sonra atla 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 atla, bitti. Gitti.
Maç başlamak üzere. Bugün çetin bir maç görmeyi umuyoruz.
Başladı maç. Maç başlıyor ve başladı. İlk maçımız Senegal'le olacak. Evet, Senegal'e Türkiye.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Başladı Senegal. Senegal başladı. Türkiye topu aldı. Türkiye'den Müller ara pası veriyor. Geldi. O kaçırdı. Allah. Evet arkadaşlar.
Bu oldukça iyi.
Güzel başlıyor. Başladı sanki oyun. Ve devam. Ara pas mı? Oo, çok güzel bir ara pas. Ve oo, çok iyiydi ya.
İyi bir fırsat.
Keşke kaçırsaydı. Oha, sen de nereye attın?
Out atışı.
Neredeydi top? Sen nereye attın? Yok artık ya.
Çok güzel uzun pas.
Oha. Evet, hadi. Pas ver. Kaçırma ya.
Bu oldukça iyi.
Adam kaçırdı ki ama. Ne yapalım? Ne yapayım? Hadi. Hadi. Hah. Aç. Ortayı açtım.
Topu kendi aldı.
Aha. Hadi lan. Hadi işte bu. Hayır. Hayır. Hayır ya.
Topu kendi aldı.
Nasıl kaçabiliyor ki bu? Devam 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 devam. Hadi.
Kısa pas.
Acaba nasıl koşacağım? Hadi arkadaşlar. Devam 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 devam. Devam ediyor. Maç. Maç devam. Devam ve gol.
Şut. Bu mükemmel bir gol.
Gol. Gol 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 gol.
Top içeride.
Ve işte gol. bir sıfır öndeyiz.
Harika vuruş. Güzel gol.
bir sıfır öndeyiz. bir sıfır. doksanda. doksanda gol. Ve efsane bir gol. Gol.
Tekrar.
Çok güzel bir goldü. Bayağı iyi. Devam ediyor şu anda.
Oldukça iyi.
Şu anda devam ediyor. Topu kaptık gene. Sayıncu bu ne biçim bir isim ya? Böyle birisi mi? Hadi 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 hadi. Hadi işte bu. Gol.
İyi bir fırsat.
Allah belanı vermesin sen. Nasıl kaçırdın bunu?
Out atışı.
Oğlum bunu kaçırma ya. Nasıl kaçırıyorsun oğlum ben? Ben ben iyi vurdum normalde.
Topu kendi aldı.
Kaçırdı adam. Bir tane daha onun gibi. Hadi. Hadi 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 hadi. Bu ara pası kaçıramazsın. Hadi.
Harika bir şut.
Gol.
Gol!
Ve gol. Ve gol ve gol ve gol. İşte gol.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Geliyor. Geliyor gol geliyor. Efsane bir maç. Efsane bir maç. Yemin ederim böyle bir maç yoktu belki bile. Ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık? iki sıfır.
İşte top geliyor.
iki sıfır. Yeniliyor Senegal. Hadi hadi devam. Devamda kaçırdı adamlar.
Topu kendi aldı.
Devam. Devam ediyor. Devam. Kaçırma. Kaçırma aynen. Hadi gel. At. Pas golü. Ve gol lan.
Şut.
Allah.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresifti.
Oğlum. Nasıl kaçırdın ya? Bunu nasıl kaçırdın arkadaş? Nasıl başardın bunu kaçırmayı? Çok kötü. Bu arada. Çok kötü. Çok çok kötü.
Hepsi Burada'nın ödeme kolaylığıyla ödeme gününü ertele.
Ya bir de reklam çıkıyor. Bana ne reklamdan ya.
İhtiyaçlarını ertele.
Hadi tövbe estağfurullah. Hadi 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 hadi. Oyna oyna hadi hadi. Uğraştırma.
İkinci yarı başlıyor.
Hadi. Lan oğlum niye yanlış veriyorsun? Niye adamları veriyorsun topu? Ah. Heh. Zaten böyle olması lazım bak. Heh, ara pas. Ara pasla geliyor.
Harika bir şut.
Gol. Ve gol.
Gol, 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 gol.
Ve gol. Ve gol. İşte bu gol.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
İşte bu gol. Bitiriyor. üç sıfır. üç sıfır. üç sıfır. Her bir maç böyle olmaz. Her bir video böyle olmaz.
Tekrar.
Ve o kaçırdı ya. Hadi. Aç ortayı.
Bu oldukça iyi.
Hadi gel top topu. Allah. Kaçırma ya. Kaptırma şu topu. Topu bir kere.
Kısa pas.
Oho. Çok zor bir durumdayız. Ama bunu başarabiliriz. Başaracağız. Hadi.
Bu oldukça iyi.
Aa. Hayır. Hayır. Hadi. İşte bu. Gol. Gol mü? Gol mü geliyor? Gol. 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 Lan yetişti ya. Lan ne yaptın oğlum?
Köşe atışı.
Korner. Ne yaptın ya?
Çok güzel uzun pas.
Ver şunu topu. Oo, tam bir free kick geliyordu ya. İşte bu da taç.
Faul topu.
Taç atışı. Taçla olmaz bu iş ama bak. Taçla olmaz bu iş ya. Olmaz ki böyle. Heh. Aç ortayı.
Topu kendi aldı.
Heh. Kedi mi aldın? Ne kedisi, ne alaka?
Hadi oğlum kap. Al şu topu gitsin ya. Çok mu zor? Hadi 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 hadi.
Oldukça iyi.
Al. Kaptırma. Kaptırmadan gitsen çok iyi olur. Hadi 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 geçersin. Çok hızlı. Gol!
Kısa pas. Gol!
Gol gol gol. Ve işte gol. Ve işte gol. Gol. Efsane.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Vallahi efsane. İzleyin. Ve görün. Gol. Senegal dört sıfır yeniliyor. Yeniliyor, yeniliyor.
İşte top geliyor.
Dakika seksen yedi oldu.
Kısa pas.
Hadi o faul.
Sarı kart.
Çok kötü bir faul. Ne biçim bir faul yaptırdı.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Gitti. Buldum. Ver şuna. Aldın mı? Gel. Hayır.
Şut!
Şut. Allah be o.
Out atışı.
Ya şut çektim en güzel ama niye kaçırdı? Yüksek olmasaydı goldü ya. Ya. Niye kaçırdın ki oğlum? Ha, kaptırma sen de.
Ara pas.
Aç ortayı hadi ara pas. Ara pas, ara pas. Ara pas, ara pas. Ve yes, yes, yes.
Topu kendi aldı. Gol!
İşte bu. İşte bu beş sıfır. beş sıfır işte bu.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
İşte bu hadi. Hadi gol. İşte gol. İşte gol. İşte bu. Bu kadar basit. beş sıfır.
Tekrar.
Tamı tamına beş sıfır işte bu.
Her ne olursa olsun kaybeden takımların skoru tam bir hayal kırıklığı.
Ve bitirdik. Bitti maç. Ünal hat-trick yapmış bile. Vallahi efsane ya. Efsane goller. Bu maçta. Bakalım. Ekvador Katar'ı üç sıfır yenmiş. Türkiye Senegal'i bir sıfır. üç sıfır. Arjantin Suudi Arabistan'ı yendi. üç sıfır. Brezilya nerede? Brezilya Sırbistan'la berabere mi kaldı? Oğlum bunlar nasıl geçecek? Gana da Portekiz'i yenmiş. Tövbe estağfurullah, bu ne biçim bir iş? bir sıfır.
Hmm. Almanya Japonya'ya kar karşı da üç sıfır mı yenildi? Costa Rica İspanya'yı mı yendi? Tövbe estağfurullah. Bu ne biçim bir iş ya? Çok iyi. Hadi ikinci maç. Bakalım nasıl olacak ikinci maç. Ya hep de reklam çıkıyor. Aynı reklam çıkıyor bir de ya. Hepsi burada diye. Hepsi burada değil ama. Yok.
Maç başlamak üzere bugün çetin bir maç görmeyi umuyoruz.
Orada değil. Çetin Allah Allah. Hadi.
Başlıyoruz.
Başladık. Ekvador mu? Evet, Ekvador'a karşı oynuyoruz galiba. Ekvador'a karşı ne yapacağız?
Bu oldukça iyi.
Hadi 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 hadi.
Kısa pas.
Oyna, güzelce oynayın bak.
Bu oldukça iyi.
Güzelce oynayın diyorum. Bitirin maçı diyorum.
Topu kendi aldı.
Çok basit bak. Çok basit. Yani.
Topu kendi aldı.
Bence. Hadi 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 hadi. Ver şunu. İşte bu. Bitti maç galiba. Şimdiden bir gol. bir sıfır. bir sıfır. Lan ne yapıyorsun?
Ne kadar harika bir fırsat.
Lan oğlum.
Top çizgiyi geçti.
Yanlış.
Kale vuruşu.
Şuradan nasıl nasıl şut çekeceğime gittim, pas verdim. Pas da direkt oldu ya. Lan ne yaptım ben ya? Of.
Ara pas.
Gittim şut çekeceğime pas verdim yanlışlıkla. Hadi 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 hadi. Ama bak, bir hata iki kere ne olur?
Şut.
Tabii ki de olurmuş.
Bu bir out.
Lan oğlum bu ne? En azından bir direk falan olsun. Lan buradan uzaya nasıl fırlatıyor? Uzaya atıyor adam ya topu. Hadi. Kaçırma.
Ne kadar harika bir fırsat.
Şut. Oh. Hadi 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 hadi. Oyna.
Bu oldukça iyi.
Benim yaptığım mallık yüzünden kaybedemeyiz çünkü. Aa! Al şunu, al al. bir sıfır olacak ya şu anda. Çünkü o çünkü az önce nasıl bir şey kaçırdım?
Ara pas.
Nasıl nasıl kaçırdım onu ya? Hadi ya. Üf, şu Ekvador topu kaptı mı vermiyor.
Kısa pas.
Kaptı mı kaptırmıyor adam ya.
Hadi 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 hadi. Koy da. Aldın. Sen de sen de sen de. Lan sen de ya. Hadi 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 hadi. Geldi. Artık iki kere yapamam.
Şut.
Hadi. Ha. Şöyle anlaştık. İşte bu. Gol.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
İşte gol. Artık kaçırmam böyle.
İşte top geliyor.
Bir şey yanlışlıkla bir. Ve maçın ilk yarısı bitti.
Maçın ilk yarısı bitti.
Aynısını söyledim. Ya bir sıfır olması yeterli değil ya şu anda. Hiç yeterli değil. Hiç de zaten. Niye böyle? Çünkü çok az. Önceki maçta iki gol mü ne atmıştım? İlk yarıda hatta üç falan. Bayağı atmıştım. iki üç tane atmışımdır yani. Bir değil herhalde. Birden fazla. Ondan eminim.
İkinci yarı başlıyor.
Biliyorum zaten. Heh, şöyle.
Bu oldukça iyi.
Ver ara pası. Ve Aa! Hadi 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 hadi. Ver pası lan. Ara pası ver. Gitsin. Gol. Attı.
Harika bir şut.
Oh, az daha tutacaktı adam.
Gol!
Kaleci az daha tutuyordu. Bayağı az kalmıştı.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Bayağı az kalmıştı. Ama tabii ki de girmedi. İşte bu be. İşte bu. Hadi. Gol. İşte bu gol.
Tekrar.
iki sıfır. Öyle anlaşalım yani bence. Hatta beş gol atalım öyle.
Kısa pas.
Daha iyisi. Ya üç dört gol falan yeterli zaten ya. Daha çok mu? Daha ne kadar atalım zaten.
Ara pas.
Hadi. İşte bu. İşte bu. Hop. Oho.
Mükemmel bir gol.
Yes.
Top içeride.
Gol. Gol. Kaleci de çalınıyor.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Ben dahil herkes çalım yer. İşte bu, bu ne biçim bir çalım lan? Wow. İlk defa böyle bir kaleci. İlk defa bir kaleci bu kadar değişik bir çalım yediğini görüyorum da.
İşte top geliyor.
Vallahi değişik ya. Nasıl bir çalım ya? Az önce kalecinin yedi. Ya kaleci yemez işte. Kaleci, defans falan yer, herkes yerde.
Topu kendi aldı.
Kaleci yemez işte. Bunu hangi kaleci yiyecek? Al sana.
Ara pas.
Oo, korner.
Top dışarıda. Köşe vuruşu.
Oho, dur bir kaleye kaleye. Şuradan kaleye şut çekeyim de. Allah!
Top çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
Oo!
Uzun pas.
Oha ya. Ya kalenin yanından geçiyor ya.
Kısa pas.
Nasıl kaçırıyorsunuz arkadaş? Anlatın. Tamam diyeyim yani. Böyle mantıklı bir şey ki. Ne diyeceksiniz siz? Diyebileceğiniz bir şey yok zaten.
Ara pas.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Oyna. Oynasana. Heh. Dı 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 dı.
Bu oldukça iyi.
Aa. Artık kaçırmayın şunu ya. Kalkmadı yeter ya. Top kaptırma. Top kaptırma. Topu al. Ko kale koş. Golü at. Bitti ya. O kadar mı zor arkadaş? Mesela burada.
Şut!
Vur. Ya da kaçırdı. Sen de vur.
Gol!
Orada at şu golü bitir ya. O kadar mı zor?
Harika vuruş, güzel gol.
Kaç oldu lan? üç sıfır mı? Kaç galiba öyle bir şey. dört sıfır oldu, iyi.
Tekrar.
dört sıfır olmuş maç. Yani bayağı bir iyi. Aslında önceki maça göre bu maç daha zordu. Ve bu maçta da neredeyse dört gol attık. Hatta beş bile gelebilir şu anda. Şu anda beşin gelme ihtimali yüzde doksan beş. Hadi lan! Kaçırma!
Harika bir şut.
Lan ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum ya? Gittin direğe mi vurdun?
Her ne olursa olsun kaybeden takımların skoru tam bir hayal.
Ya maç çok kötüydü ya. Çok kötü. Çok az gol attık ya. Çok az gol attık arkadaş ya.
Hepsiburada'nın ödeme kolaylığıyla ödeme gününü ertele.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir.
İhtiyaçlarını erteleme.
Keyif almışsınızdır. Ben ciddi çok çok eğlendim.
Uygulamayı
Çok çok eğlendim. Bunun gibi tarz videoları istiyorsanız zaten like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Özellikle abone olun ki beş yüz abone ulaşalım. Videoyu bitirmeden önce bir kim kaybetti, kim yendi diye bakayım. Arjantin bir sıfır yenilmiş. Fransa iki bir yenilmiş. Almanya evet, Brezilya bir sıfır yenilmiş. Oho. Evet, çok kötü. Almanya bir bir berabere kalmış. Evet arkadaşlar, böyle yani. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.